Canın acıyor mu?
Yok aşkım, hiç acımıyor.
Dikkat.
İçerideler mi?
Evet komutanım.
Astsubayım.
Komutanım.
Ya biz dağda taşta uğraşalım. Sen burada yan gel yat, hiç yakışıyor mu ya sana?
Haklısınız komutanım.
İyisin iyisin Timur, iyi gördüm seni.
Sağ olun komutanım, iyiyim.
Yalnız hastayı fazla yormayalım. Geçmiş olsun.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Yeşim, sen nasılsın güzelim?
İyiyim Batur abi.
Maşallah.
Babaannem ne güzel. Babamın bütün arkadaşları burada.
Evet kızım, sağ olsunlar. Babanı hiç yalnız bırakmıyorlar.
Komutanım, yorgun argın zahmet ettiniz buraya kadar.
Ya olur mu öyle şey oğlum?
Ya biz seni böyle Yeşim'le beraber gördükten sonra yorgunluk morgunluk hepsi yalan oldu.
Evet ya, ne yorgunluğu komutanım. Biz var ya bu halde iki operasyon daha gömeriz ha.
Oğlum.
<clears throat> Yani şey anlamında komutanım, zıpkın gibiyiz anlamında.
Komutanım vallahi ne yalan söyleyeyim, çok korktuk ya. Sen öyle dağda düşünce ben...
Oğlum.
Yok hani Timur komutanımın ayağı takıldı, dağda düştü ya. Ben de hani kafasına en çarpmasın eyvah dedim ama...
Çok iyi Biz sıvayacağız, Yaşar'ı sıvayacağız sonra.
Aynen. Aynen öyle dedi.
Astsubayım, Elif Hanım, benim karargaha gitmem gerekiyor. Tekrar geçmiş olsun.
Çok sağ olun komutanım.
Tomris Albayım, her şey için teşekkürler. Allah sizden razı olsun. Sağ olun, var olun.
Estağfurullah, estağfurullah. İyi akşamlar çocuklar, size de geçmiş olsun.
Sağ olun.
Evet Timur, bizi çok bekletme tamam mı?
İnşallah komutanım.
Yani en fazla bir yarım saat 40 dakikaya çıkarsın herhalde.
İnşallah komutanım.
Komutanım.
Söyle Karanlık.
Bir sıkıntım var.
Sizin verdiğiniz numara Lee'nin aradığı. Yer tespiti yapıldı. Bir tim hemen operasyona çıkıyor.
Komutanım biz...
Yok tamam, siz dinlenin artık Karanlık. Tim çıkıyor zaten. Şu konuda da baktır hastaneden çıkmadan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.